Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Growtopia World'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir kullanıcıya bir oyuncu arkadaşlık teklif etmek için oyuncunun profil resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle butonunu tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaş olabilir. Grab, e, Growtopia World oyununda arkadaşlık ekleme işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.